Eğer çok fazla kaynaktan yeni nesil soru çözmüşseniz mutlaka bu soru tarzlarını bir veya birçoğuyla karşılaşmışsınızdır. Şimdi buradaki sorunun mantığı gayet basittir. Öncelikle yeni nesil soruları çözebilmek için mutlaka ama mutlaka soru kökünü ve soruda veren bilgi kısmını çok iyi bir şekilde okuyun. Buradaki kelimelere çok dikkat edin. Şimdi birlikte bakalım. Yanda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere birden yediye kadar bir ve yedi dahil olan doğal sayıların tümü yazılacaktır demiş. Tamam, buraya kadar cepte. Şimdi devam ediyoruz. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Tamam, bu da cepte. Buna göre A artı B kaçtır demiş bize. Arkadaşlar şimdi burada buradaki iki tane beyaz kutuyu çarpıp kırk iki, buradaki üç tane beyaz kutuyu çarpıp yirmi dört, buradaki iki tane beyaz kutuyu çarpıp B, buradaki iki kutuyu çarpıp on dört, buradaki üç kutuyu çarpıp yirmi dört, buradaki iki kutuyu çarpıp ne bulmuşuz biz? A bulmuşuz. Bunu zaten anladık. Şimdi bize verilen rakamlar ne? Hemen onları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi kullanılacak. Bunlar dışında herhangi bir rakam kullanılmayacak. Bunları mutlaka böyle yan tarafa yazın. Şimdi bu tarz sorularda kenardaki sayıların asal çarpanlarını bulun. on dördün asal çarpanına bakalım. on dördün asal çarpanı nedir? iki ve yedidir. Şimdi burada yirmi dördün asal çarpanı nedir? yirmi dördün asal çarpanı iki, üçtür. Buradaki yirmi dördün asal çarpanı nedir? iki, üçtür. kırk ikinin asal çarpanı nedir? iki, üç ve yedidir. Arkadaşlar bu tarz sorularda ortak çarpanlara bakın. Şimdi iki nereden baksanız hepsinde var. üç nereden baksanız on dört hariç hepsinde var. Ama burada yedi sadece burada kırk ikinin içerisinde ve sadece on dördün içerisinde var. Bakın on dördün çarpımının olduğu yer burası. kırk ikinin çarpımının olduğu yer burası. O zaman bu ikisinin kesişim noktasında mutlaka ama mutlaka ikisinde ortak olan ne olacaktır? yedi. Çünkü buraya yazamam yirmi dördün içinde yok. Buraya yazamam yirmi dördün içerisinde yok. A hakkında net bir yorum yapamıyorum. Ama şu ikisinde ortak yedi olduğundan dolayı kesinlikle burası yedidir diyorum. Bakın burayı bulduktan sonra zaten olay çorap söküğü gibi gelişiyor. yedi. Hangi sayıyla yedinin çarpımı kırk iki eder? altı diyorum. altı yazdım buraya. Sonra hangi sayıyla yedinin çarpımı on dört eder. iki. O zaman diyorum ki burası iki olacak. Bakın buraya kadar olan kısmı hallettik. Şimdi devam ediyorum. Mesela şuraya bakalım. yirmi dört ifadesine bakalım. altı ile hangi sayıyı çarparsam yirmi dört eder? altı ile dördü çarparsam ne elde ederim? yirmi dört. Şimdi şuradaki ifadelerden kullandıklarımızı silelim. ikiyi biz kullandık. yediyi biz kullandık. altıyı biz kullandık. Şimdi burada iki tane sayının çarpımı ne olması lazım? dört olması lazım ki altı ile de dördü çarpıp yirmi dördü elde edelim. Burada dördü oluşturabileceğimiz iki sayı alırsak ne var arkadaşlar? Şunu farklı bir renkle çizelim. dört var ve de bir var. O zaman diyorum ki burası ya dörde bir olacaktır ya da bire dört olacaktır. Bakın ya dörde bir ya bire dört. Ya buraya dört yazacağım, buraya bir yazacağım, ya buraya bir yazacağım, buraya dört yazacağım. Ama hangisi nereye yazacağımı tam olarak bilmiyorum. Bu gibi durumlarda arkadaşlar sudoku çözenler çok iyi bilir. Deneyeceksiniz. Diyorum ki önce yukarısına bir yazılsın, aşağısına dört yazılsın. Bu şekilde yapalım. Şimdi devam ediyorum. Farklı bir renk seçeyim. Burada bir, burada iki varsa yirmi dört olabilmesi için benim buraya ne yazmam lazım? on iki yazmam lazım. Burası ne oldu? on iki oldu. E diyorum ki benim kullanabileceğim sayıların içerisinde on iki olmadığından dolayı buraya on iki gelemez. on iki gelemeyeceğinden dolayı demek ki buradaki bir de olamaz diyorum. O zaman buradaki biri sildik. Buradaki biri sildiysek buradaki dördü de sildik. Demek ki burası bir değil, ne olacakmış? dört olacakmış. Burası ne olacak? bir olacak. on ikimizi de ne yapalım buradan? Gönderelim. Şimdi bakın buraları da bulduk. Burası dört, burası iki. dört ile ikiyi kullandık. Elimizde üç ve beş kaldı. Şimdi dört ile ikiyi çarptık sekiz. sekize neyi çarparsak yirmi dört eder? üçü çarparsak yirmi dört eder. O zaman buraya ne koyuyoruz? üç koyuyoruz. O zaman buradaki üçü de ne yaptık? Evine gönderdik. E sonra elimizde ne kaldı arkadaşlar? Kullanmadığımız bir tek beş kaldı. O zaman burası da beş olacaktır diyorum. O zaman A'yı bulmak istiyorsak üç ve beşi çarpıyoruz. O zaman A eşittir üç çarpı beş. Bu da ne eder? on beş eder. B'yi bulmak istiyorsak arkadaşlar beş ile biri çarparsak beş çarpı birden B'miz de ne olacaktır? beş olacaktır. Bize soru A artı B'yi sorduğuna göre on beş artı beşten sonuç ne gelecektir? yirmi gelecektir. Cevabımız Ceyhan.
Bu tarz soruların çözüm mantığı aynıdır. Unutmayın, konsept belli. Konsepte uygun hareket ettiğiniz sürece ve işlem hatası yapmadığınız sürece soruyu çok rahat bir şekilde çözersiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.